Arkadaşlar selam. Burayı da temizlemeyi unutmuşum. Neyse, yine de iyi iş oldu. Şöyle bir sürprizim var. Radyo. <laughs> Benzin full. Yola çıktık. Gidiyoruz. Kamp o biçim. Bakalım saatlerimiz kaçı gösteriyor. Ee, saat ikiyi kırk iki geçiyor. Nispeten yolu güzel aydınlatıyoruz. Hızımız da kırk elli civarı. Yani sekseni doksanı aşmamayı düşünüyoruz. Bakalım. Yani şimdilik yola çıkış saatimiz bu. Esenler'den ağrı çıkıyorum. Bozcaada, Ege turu falan filan yapacağım. Hepsini değerlendireceğim. Sizler için de e, umarım faydalı bir video olur. Kendinize iyi bakın. Şimdi sonraki sahneleri izlemeye hadi bakalım. İşte hala alakalı bir şey yok ama neyse, normal
An itibariyle yetmiş kilometre kaldı Şarköy'e. Petrol ofisine geldim, benzin aldım şimdi. Gün batımını göstermek için açtım bunu da. Ve kuşların cıvıltıları artık yavaştan duyulmaya başlıyor arkadaşlar. Ama dondum, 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 çok dondum. O yüzden birazcık e, ısınacağım burada, böyle hareketler falan yapacağım. Ondan sonra yola çıkacağım zaten. Saat şu an kaç bakalım.
Allah'ım, bilekliğim şeyi gitti sandım ya. Düş, düşürdüm sandım. Meğer arkaya kaçmış. Saat şu an beş buçuk. Güzel. Yani benim altı altı buçuk gibi Şarköy'de olmam lazım aslında. yetmiş kilometre aslında fazla da öyle oyalanmayalım. Şöyle yapacağım şimdi. Eldiveni alacağım. Bir taktik geliştirdim arkadaşlar. Çok etkili. <laughs> Eldiven çok fazla, eldivenle bile üşüdüm. O yüzden şöyle diyorum. Birazcık eldivenle birlikte ısınayım, egzoza dokunayım.
Oo, çok güzel ısınıyorum. Çok böyle fazla şey olunca, elim yanacak gibi olunca çekiyorum. Birazcık ısıtıyorum, ısıtıyorum böyle. Çok güzel. Of. Bir de kumaş ya, basıyorsun şey oluyor. Ütü kokusu geliyor. <laughs> Ütü gibi kokuyor. Oh mis. Çok severim böyle kumaşın böyle birazcık yanık kokusunu. Neyse paylaşayım dedim. Şimdilik bu kadar.
yüz sekiz ama ben yüz onda görmüşüm arkadaşlar böyle bir yokuş aşağı. Onun nedenini de anlatacağım. Ee, bakımını yaptım. Motor e, bayağı bir iyileşti. Ha, bir debriyaj e, balataları e, tam bitmemişti. Hani bitik de değildi. Onu değişme gereği duymadım ama onu da full değişseydim bile sıfırla hala da yanımda ama yine değişsem büyük ihtimal yüz on beş yüz yirmilere falan e, görecek yokuş aşağılarda motor. Tahminimce. E, motor seksen <laughs> seksen basıyordu, doksan basıyordu. Normal hiçbir ağırlık yokken ki ben yüklediğim halde şu an böyle bakın rampı yukarıda seksenden aşağıya düşmez. Hatta deneyelim bakalım. Öyle umuyorum. <laughs> Sonradan da kötü olmayak da bakayım. İşte seksen seksenden biraz aşağı düşecek gibime geliyor. Biraz düşer işte. Bu. Tamam ya seksen. seksenle gidiyor yani, gördüğünüz gibi olay basit. Ama bakımsız hali olsaydı altmışla giderdi ya da ellilere düşerdi. Öyle.
Şarköy. Şarköy'e geldik. Buradan Gelibolu. Ay. Gece gelmenin dezavantajı oldukça soğuk olması. Güneş açtı. Saat altı. Şarköy'de güzel bir köy. Buradan Çanakkale'ye doğru tın tın gideceğiz. Fakat ben birazcık burada dinlenmeyi düşünüyorum. Böyle bir yarım saat kadar falan. Ondan sonra gitmek istiyorum. Çünkü çok yoruldum. Ee, bakalım. Durum şu an bundan ibaret. Selam arkadaşlar. Hepinize günaydın. İyi hafta sonları ya da iyi hafta günleri. Artık bu videoyu her ne zaman izliyorsanız o gününüz güzel geçsin diyeyim. Ee, Şarköy'e geldim. Birazcık soluklandım. Ondan sonra da e, Gelibolu tarafına doğru geçiş yapıyorum. Bu sırada da e, programımı birazcık anlatacağım. Ee, İstanbul'dan kalkıp Şarköy'ü bir görüp e, oradan Gelibolu'ya geçip Çanakkale'ye, Çanakkale'den de feribotlarla yine Bozcaada'ya e, ilk ziyaretimi yapacağım, gezeceğim. E, amacım e, sonrasında Ege kıyılarını e, nasip olursa deneyip görmek. Ve bunun sonucunda da e, kıyaslamalar yapacağım. Nerelere gidilir, nerelere gidilmez. Sularını kıyaslayacağım. Mesela hangisinin suyu, tadına bile bakacağım suların hani. Tabii <laughs> temiz olduğumu düşündüğüm noktalarının da. Ee, neyse. Ee, suyun berraklığını deneyeceğiz. Diyeceğim ki bu su berrak. Bu, bu suyun berraklık seviyesi on üzerinden sekiz, dokuz falan. Zaten bunu size videolarla kanıtlayacağım için e, siz de eminim öyle benim puanladığım gibi puanlarsınız diye düşünüyorum. Onun dışında e, kamp malzemelerimi e, ve kampa nasıl çıkılır, nasıl çıkılmaz benim ilk tecrübem ama ben bildiğiniz her şeyi aldım gibi bir şey oldu. Evi taşıdım sanki. E, hangi parçalarla gittiğimi göstereceğim. Hepsini farklı farklı videolarla yapacağım ama bir set olarak yapmayı düşünüyorum. E, hazırlayacağım, uğraşacağım biraz. E, P C X ile alakalı, bu motorumla alakalı bir şey bahsedeceğim. Ondan sonra e, nasıl yani nasıl çıkılır, nasıl e, malzemeler götürdüm, Vesaire vesaire. E, ben bunları burada niye anlatıyorum? Gelibolu yolu güzelmiş. Böyle virajlı falan hoşuma gitti. Yani sürmesi gerçekten keyifli. Motorcu arkadaşlarım böyle eminim burada benim gibi sürmek isterler. Şu güzelim yollara baksanıza. E tabi e, azıcık hızlı makineleri olan arkadaşlarsa birazcık e, temkinli olmalarını temenni ederim. Nihayetinde ben de. Diyeceğim öyle yani, başka da bir şey yok. Umarım güzel bir içerik olur diye umuyorum. Ee, bu sırada beğenirseniz ve abone de olursanız çok sevinirim. Ee, şimdiden teşekkürler. İyi seyirler.